Hocam hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Onlar öyle kimselerdir ki görüldükleri zaman Allah'ı hatırlatırlar.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına buyuruyorlar ki, size en hayırlarınızı haber vereyim mi? Evet ya Resulallah. Buyuruyorlar ki, görüldükleri zaman size Allah'ı hatırlatan kişiler sizin en hayırlarınızdır. Ya Rabbi bize bu güzelliği nasip etsin inşallah. Teala. Hani simahum fi vücuhihim min eseri sücud ayeti var ya, onların simalarında secdelerin izleri vardır. Allah Allah. Bu Allah'a ihlasla kul olan insanı hatırlatıyor bize. Bu bambaşka bir şey. Samimiyetle bir kulluk. Allah için kulluk. Dünya menfaatini aradan çıkarıp Allah için ziyaretleşmek. Kerim kardeşim, değil mi? Ya. Mesela böyle güzel bir zat var diyelim. Görüldüğü zaman Allah'ı hatırlatan. Şimdi kim olacak tabii ki? El ulemâ'u veresetül enbiya. Alimler peygamberlerin varisleridir. İlmiyle amil, takva sahibi, Allah için insanları hakka çağıran, en güzel sözlü olan, ondan daha güzel olmaz diyor Cenab-ı Hak ayetinde. Bir insan var, gidiyoruz, sohbetini dinliyoruz. Gördüğümüz zaman Allah'ı hatırladık mı? Hatırladık. Başka yerdeyken ismi geçse Allah'ı hatırlar mıyız? Niye? Çünkü hep Allah'tan bahsediyor. Yaşayışı da Rabbimizin hep emrettiklerini yerine getirmek şartıyla ya.
Evet.
Peygamberimizi hatırlatıyor. Resulullah'a aşk. Şimdi bizim öyle güzel bildiğimiz alimler vardı ki, salihler vardı ki Allah onların sayılarını artırsın, arkasını kesmesin. Amin. Peygamberimiz deyince ağlaşırlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah deyince böyle göğüsleri kabarır, atar, yüksek bir şekilde heyecan kaplar. Hani bir örnek vardı ya, zahiri aşkta ne yapar? Sevdiğinin adı geçince kalp atmaya başlar, yüzü sararır. Sahabe böyleymiş. Peygamberler daha öyle, tabii ki daha yüksek. Onun için Allah sevgisi ve muhabbeti insanın kalbini kaplarsa ibadetini, taatini, kulluğunu onunla yapar. Hani ihsan mertebesi diyorduk ya, Rabbim beni her an görüyor. Kendi halinde olsa bile günahtan, yanlıştan, abes şeyden, hatta daha ötesi kalbinde geçen yanlışlardan da korkar. Sahabi gelmiş yani, ya Resulallah kalbimizden öyle şeyler geçiyor ki biz ne yaparız böyle? Sizin yanınızda tabiri caizse pırıl pırıl melek gibiyiz. Evimize gidince değişiyoruz. Dünyevi şeylere dalınca Efendimiz buyurmuşlar ki sallallahu aleyhi ve sellem, benim yanımdaki halinizi muhafaza etmiş olsanız melekler sizinle yollarda musafaha ederlerdi.
İşte o mertebeye doğru gitmek. Bu nedir? Şimdi o insanlar öyle bir hale gelmişler ki Kerimciğim. Elâ bi zikrillâhi tadmainnul kulûb. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur. Onlar kalbi zikre geçmişler. Yani Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in bir güzel sözü ve halini aktaran hakikaten cümleleri var. Ne diyordu? Benim gözlerim uyur ama kalbim uyumaz. Şimdi salih kullarda da bu biraz tecelli eder. Bir miktar. Çünkü Resulullah'a benzememizi Allah emrediyor ya. Onlar dil ile zikrin daha ötesine geçerler. Kalbi zikre. Nefis aradan çıkar, kalp devamlı zikreder. Yatırken Allah'ı zikrediyor ya. Estağfirullah. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ ayeti. O müminlerin ayaktayken, otururken, yatırken Allah'ı zikredip gökleri, yerleri düşünmeleri var ya, Rabbim hiçbir şeyi boşuna yaratmazsın sen, her şeyinde hikmet var deyişleri var ya, sonra cehennem azabından bizi koru Allah'ım diye yalvarışları var ya ki Cenab-ı Hak hepimizi muhafaza etsin. Şimdi müminler gece yatırken de Allah'ı zikrederek sureler okuyor, kalben Allah, Allah, tevhid. Yatıyor, uyuyor, uyurken de kalp devam ediyor. Allah. İşte kalbi zikir. Evliyaullah, Allah dostları, insanı kamil. Hani mürşidi kamiller bu noktaya geldiği zaman insanlara çok faydalı olurlar işte. Sabah kalktıkları zaman onların zikirleri devam eder. Gözlerini açtığı zaman Allahu Ekber. Kalbinde zikir devam ediyor. Ya akşamki zikir ya da gece geçmiş bir başka zikre. Niye benziyor biliyor musun? İkimiz radyoda çok bulunduk değil mi?
Evet hocam.
Orada yetiştiniz elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Radyolar, televizyonlar şimdi ne yapıyor? Akşamdan programı hazırlıyor. Şu saatte şu, 10 dakika bu, 5 dakika bu, yarım saat bu. Sabaha kadar yayın devam. Kimse yok başında.
Evet.
Kalbi zikir bu işte. Sabaha kadar zikir devam eder. Birinden ötekine geçmiş. Sabah bir bakar ki insan Allahu Ekber. Akşam ben bu zikirle yattım biliyorum. Dinlemiştim kalbimi. Sabah demek ki gece değişmiş, başka bir zikre geçmiş değil mi? Sübhanallahi ve bihamdihi, Sübhanallahi azim veya tevhid veya salavat. Salavata geçer Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi böyle olduğu zaman mümin Ne yapar? O hali yüzüne vurur. Devamlı da Rabbinden bahsediyor, Resulullah'ımızdan bahsediyor ya, hemen o insanın adı geçse bile, görülmese bile o insan bize kimi hatırlatır? Rabbimizi ve Resulünü hatırlatır. Bu ne kadar güzel. Bunun bir de tersi var. Cenab-ı Hak korusun. Bazı insanlardan bahsedilir, vahşet, zulüm, kul hakkına giriyor, ahlakı kötü, namaz yok, niyaz yok, ibadet yok. Hiç bahsetmek ister miyiz? Ruhumuzu ne yapar? Manen kötü yönde etkiler. Öbürleri ne yapar? Manevi güzellik getirir bize, aşk getirir, şevk getirir, arzu getirir, istek getirir. Bunlar kim? Allah'ın veli kulları, dostları. Kim benim veli kullarıma düşmanlık yaparsa ben ona savaş ilan ederim, harp ilan ederim diyor Cenab-ı Hak Kutsi hadiste. Allah muhafaza buyursun. Allah'ın veli kullarına dil uzatanın sonu felaket olur. Asla. Tamam, yanlış yapabiliriz, hatalarımız olur bizim ama Allah'ın veli kullarını sevmemiz bizim zamanla o güzel hale, amellere doğru yönelmemize vesile olur. Bir örnek vereyim. İki kişi dost olsa, dostlukları devam ediyor, muhabbetleri. Ama bunun birisi ne yaptı? Şunun dostunu, düşmanını dost etti. Değil mi? Anladık mı? İki kişi dost. Ama şu ne yaptı? Bunun düşmanını dost edindi. Peki bu bununla dostluğa devam eder mi? Der ki benim düşmanımı dost edindin. Seninle alakamı kesiyor. Cenab-ı Hakk'ın dostlarına düşman olanın hali bu. Allah'ın düşmanlarını dost edinenin hali bu. Rabbimiz muhafaza eylesin. Bu bir felaket gerçekten. Cenab-ı Hak esirgesin. Onun için bu insanlar, Allah'ı hatırlatan insanlar gerçekten Allah'ın dostları. Bakın asırlar öncesine gitsek, o güzel insanlardan birinden bahsetsek kalbimize ne geliyor? Sevgi, aşk, muhabbetullah, Resulullah'a bağlılık geliyor. Rabbim bize dostlarını dost tutmayı, düşmanlarına düşman olmayı nasip etsin.
Amin.
Amellerin en faziletlerinden birisi de ne diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Allah için sevmek, Allah için buğz etmek. Ya Rabbi sevdiklerini sevdir Allah'ım.
Amin.
Sevmediklerini yerdir Allah'ım.
Amin.
Seni sevenlerle beraber eyle Allah'ım.
Amin.
O güzel kullarınla burada da ahirette de beraber olmayı, cem olmayı hepimize nasip eyle Allah'ım. Bütün dinleyici kardeşlerime, seyirci kardeşlerime, bütün müminlere, çoluk çocuk herkeslerine de böyle dua etmiş oluyoruz. İnşallah Teala Rabbim kabul buyursun.